Ey insan! Kalbine karartı verirsin ne diye? Oysa ki o kalp sana verilen en güzel hediye. Niçin güzel duygulardan uzaktasın? İnsanlık mıdır yaratılış fıtratın? Yoksa şeytan tuzakları mıdır kapıldığın? Bir düşün, de ki ben bir insanım. İnsanca yaşamaktır fıtratım. Dost olmalıyım herkese, doğaya, kainata. Aldırmamalıyım nefse, vesveseye, tuzaklara. Ben dost olursam dosttur bana kainat. Kasten cana kıymak en kötü cahiliyet. Gönül ister ki ahiretten haberdar et. Fakat bilirim ki ancak Allah'tandır hidayet. Hayatta iki türlü yol var. Biri iyiye, iyiliklere, biri kötüye, kötülüklere. Kader öyle bir bilmece midir ki çözemez herkes ne diye. Neden anlamıyor insanlar hadiseyi? Neden anlamak için uğraşmıyorlar? Bu kadar mı zor tefekkür etmek? Daha tefekkürün ne olduğunu bilmeyenler var. Kimisi ilim der, kimisi bilim. Oysa ki ilimdendir bilim. Neye yarar kötüye kullanılan bilim? Can yakmaya değer mi? Kalp karartmaya değer mi? Kötüye kullanılması gerekmeyen bilim. Şimdi kulak ver, duy sesimi. Bilim diye översin savaş aletlerini nicesini. Ne anne ne baba doyar şehit olan evlatlarına, ne de çocuklar yaşar güzelliklerin nicesini. Biliyorum dünya hayatı ha 3 gün önce ha 3 gün sonra. Ölmek an ve an, nefes kadar ramak kala. Lakin kötülüklere vesile olmamakla yaşanmalıdır dünya hayatında. Peygamberimiz nasihat etmiş, paylaşmak dostluk, kardeşlik. Gerçek dostluk nedir? Düşündün mü hiç? Bizler kardeşçe yaşarsak, şeytan tuzakları da bir hiç. Kardeşliktedir güzellikler, hem dünyada hem ahiretlik. Bırak bilimiyle övünen kötü cavur icatlarını. Bırak çocuklar rahatça oynasın. Bırak bombayı, savaş aletlerini. Bebekler sabaha mışıl mışıl uykusundan uyansın. Ne bir kimsenin burnu kanasın, ne de canı yansın. Sen sevmenin derinliğini düşündün mü hiç?